Helal olsun Sayın Bakanım. Bu hareket bütün Türk ve Türkiye düşmanlarına kapak olsun. Cumhuriyet tarihi senin gibi bir bakan görmedi. Seni verene kurban olayım. Sen bir lütufsun reis. Can feda sana Erdoğan. Cumhuriyet tarihi böyle bir lider görmedi.
Faiz haram değil. Niye haram değil? Cumhurbaşkanı söylediyse o haram değil. Abi Kur'an-ı Kerim'de yazılanı sen bir kenara bırak.
Evet, bu büyük bir problem. Normalde bu kanalda bu tarz videolar yapmıyorum. Böyle konuları Twitch yayınlarımda defalarca konuştum ama burada da bir değinmek isterim çünkü çok önemli bir konu. Bizim insanımızda maalesef bizi yöneten insanlara tapma içgüdüsü var. Bizi yöneten insanın iyi veya kötü bir lider olmasının bir önemi yok. Bu siyasilere tapan kitle ne olursa olsun tapmaya, yüceltmeye devam ediyor. Ama bugüne kadar Erdoğan kadar yüceltilen bir cumhurbaşkanı görmedim. Erdoğan'a tapan kitle çok daha farklı. İşte Erdoğan'ı eleştireni bıçaklarım diyen mi dersin?
Onun orada yapmış olduğu refleks başka mıydı?
Sana yemin ediyorum, Cumhurbaşkanına kim laf söylerse bununla keseceğim bak.
Yok, ona gerek yok.
Erdoğan'ın götünün kılıyım diyen mi dersin?
Erdoğan'ın gör milletini sahibini. Allah beni versin inşallah. Erdoğan'ın götünün kılı.
Farklı, garip bir kitle. Yani mesela ben Erdoğan'ın ismine direkt Erdoğan diye hitap edince bile kızan bir kesim var. İşte sen nasıl Erdoğan dersin? Hazreti Kutsal Süper Kahraman Yüce Başbuğ Başkumandan İmam Maraşal Halife Bin Süvari Ninja Komando Samuray Kung Fu Üstadı Kral İmparator Bordo Bereli Gazi Recep Tayyip Erdoğan Hazretleri demen gerekiyor diyen insanlar var. Ciddi ciddi. Evet, bu bizlere komik geliyor ama yani hayır, bunlar gerçek. Yani pardon da bu adam bizim oylarımızla bize hizmet etmek için işini yapan bir memur. Ben ister Erdoğan derim, ister eleman derim, ister herif diye hitap ederim. Yani olması gereken budur. Bu siyasilerin hiçbirisi bizden üstün varlıklar falan değil. Olamaz da. Oğlum adam evinde peynir ekmeği zor buluyor. Hala inadına reisim, başkanım, Allah benden alsın sana versin diye bağırıyor. Biz ne zamandan beri böyle ucube bir milletiz? Ne zaman bu hale geldik yani? Bu siyasiler senin baban mı, oğlun mu? Neden bu kadar savunuyorsun, ölümüne destekliyorsun? Be adam derler adama yani. Neden kral olmaktansa kralcılık yapıyorsun? Şimdi mesela şans eseri YouTube'a porno izlemek için giren 40 yaş üstü birisinin önüne düştü bu video. Şu an oturdu eli sikinde. Ya bu çocuk reisime ne diyor? Benim padişahıma neler söylüyor bu çocuk diyor. Neyse abi sen 31'e devam et. Benim derdim sen ve senin gibi yaşındakiler değil. Sizin fikirlerinizi değiştirmek imkansız zaten artık. Siz ölümünde reisçi olmuşsunuz. Biz sizlere koyun deyip geçiyoruz. Dalga geçiyoruz, eğleniyoruz. Emin olun haklıyız da bakmayın şimdi ekonomi, mülteci gibi problemler derken iş çığırından iyice çıktığı için insanlar iyice Erdoğan'dan soğudu. Ortada böyle bu kadar fazla kriz olmasa hala bu tarz coinlerin sayısı fazla olurdu yani. İşte cepte para olmayınca mecbur artık sürüden ayrılıyorlar. Erdoğan'ı az çok biliyoruz. Dini siyasete alet edip halkın gönlünü kazanan birisi. Bu şekilde Erdoğan'ın peşinden koşup kralcılık oynayanlara da koyun diyoruz. Eminim bu videoyu izleyen birçok kişi buraya kadar zaten anlattıklarımı destekliyor. Ama asıl olay şimdi bahsedeceklerimde başlıyor.
Biz bu AK Partili kitleye Aktrol diye dalga geçiyoruz. Çok güzel ama aslında bizim aramızda muhalefette de aynı AK Partililer gibi birçok koyun var. Ne? Nasıl? Muhalefet tayfası layık değil mi? İlerici değil miydi? Diyor olabilirsiniz. Hayır değil. Koyun her yerde koyun. Aynı nasıl Erdoğan'a kendi kitlesi tapıp yüceltiyorsa muhalefette de aynı problem var. Geçenlerde mesela görmüşsünüzdür, İstanbul Büyükşehir Belediyesi PKK sempatizanı Aynur Doğan'ın konseri için platform sağladı. Bu ne kadar yanlış bir olay değil mi? Yani bir sempatizana neden belediye platform sağlıyor? Üstüne 24 yaş altına bedava bilet veriyor. Burada durmak lazım bu arada. Bunun bedava olmadığını söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Bunlar insanların vergileriyle sağlanıyor. Yani bedava diye bir şey yok çünkü. İşte böyle bir olay yaşanmasına rağmen, böyle hatalar yapılmasına rağmen hala İmamoğlu'na, İBB'ye tepki vermek yerine ölümüne destek çıkan insanlar var maalesef ki. Bu anlattığım olaydan dolayı insanlar İBB'ye tepki verince işte CHP'den Eren Erdem konuştu. Bayağı bir rezil etti kendini. Dedi ki işte sizin derdiniz Kürtlerle, Kürtçe şarkı söylenmesiyle vesaire vesaire diye bir ton boş sıktı. Hayır abi, insanların derdi Kürtçeyle veya başka herhangi bir dille değil. Aynur Doğan denen kadının daha önce bulunduğu ortam insanların derdi. Böyle tepkilerden sonra Eren Erdem çıkıp bir daha dedi ki siz CHP eleştiremezsiniz. Eleştirirseniz bedel ödersiniz. Pardon abi de tam olarak sen kim oluyorsun da ben eleştiremiyorum. Kılıçdaroğlu mitinglerinde, konuşmalarında demiyor mu gençler istediği gibi konuşup tweet atabilecek, istediği gibi özgürce konuşabilecek, eleştirebilecek diye demiyor mu Kılıçdaroğlu? Bu ne demek yani şimdi? Biz ikinci baskıcı otoriter kişilerin başımıza geçmesini istemiyoruz. İsteseydik zaten hali hazırda evde var. Ondan devam ederiz. Şimdi bunları anlattım çünkü bu tarz büyük skandal olaylar yaşanmasına rağmen hala CHP eleştirmeyin, CHP ölümüne destekleyin diyen bir tayfa var maalesef ki. İşte burada görüyoruz ki partiler, siyasiler, bizi yöneten insanlar değişse bile oy veren insanlar yine aynı mal. Geçenlerde Kılıçdaroğlu'nu eleştiren bir tweet attım. Bunak dede diye hitap ettim kendisine. Adam altta yazıyor ki işte sen nasıl böyle konuşuyorsun? Bunlar nasıl söylemler? Saygılı olmak zorundasın. İşte aynı bu lafları yiyorsa Recep Tayyip Erdoğan'a söyle falan filan. Öncelikle hayır, saygılı olmak zorunda falan değil kimse. Evet, bu lafları Erdoğan'a kimse söyleyemez. Olay bu lafları söyleyebileceğimiz başkanları başa geçirmek zaten. Kaldı ki şu anda Erdoğan'a bunları söyleyemeyip Kılıçdaroğlu'na söylüyoruz. Çünkü yarın bu adamlar başa geldiğinde, ellerinde güç olduğunda yine söyleyebilelim diye, aynı bugünkü gibi. Amerika'da adam çıkıp fuck Trump diyebiliyor. Biz neden diyemiyoruz yani? Ne farkımız var? Biz neden Anadolu öküzü olmayı tercih ediyoruz? Neden makama mevkiye bu kadar saygılıyız? Bu adamları o koltuklara bizler oturttuk. 2-3 eleştiriye, hakarete katlanamıyorlarsa neden siyasetin içindeler? Hem bizleri yönetiyorlar hem de kötü yönetiyorlar yani. Başa kim gelirse gelsin mükemmel olmayacak hiçbir şey. Elbet sıkıntılar olacak ve biz bunları dile getirip eleştireceğiz. Gerekirse isteyen küfür edebiliyor da olması lazım. Çünkü bu adamlar bizi yönetiyor başımızda. Bu tapma olayı her partinin kitlesinde var bu arada. Sadece İmamoğlu, Mansur Yavaş, CHP için demiyorum. Yani tapma derken gerçekten tapma. İşte hata yaparsa görmezden gelme, padişahım, başkanım, liderim gibi ithamlarda bulunmak. Mesela bundan birkaç ay önce Muharrem İnce vardı. Böyle Muharrem İnce haberlerinin altında başkanım, liderim, cumhurbaşkanım gibi bir sürü yorumlar şimdi yok oldular birden. Sıra Ümit Özdağ'da şu an aynı Muharrem İnce gibi yine herhangi bir söylemde bulunduğunda direkt atlıyorlar işte harikasınız, en büyük lider sizsiniz, daha büyüğü yok vesaire vesaire. Bunlar çok yanlış söylemler. Kötülediğimden falan demiyorum.
Ümit Özdağ özellikle mülteci meselesi konusunda ana muhalefetin yapamadığı ya da yapmak istemediği önemli bir konuyu gündeme getirdi ve bundan kitle topladı. Demek istediğim şey, evet bu adamları destekleyin. Evet bu adamlar doğru yaptığı zaman arkasında durun. Fakat bu adamlar hata yaptıklarında aynı destek verdiğimiz şekilde üstlerine çökmeyi de bilmemiz lazım. Siyasilere, politikacılara bu kadar fazla sevgi beslememek lazım. Bu adamların hiçbiri, bakın hiçbiri bizlerin iyiliğini istemiyor. Hepsinin tek derdi koltuk ve seçim anketlerindeki rakamlar. Bu kadar yani. Şu an mesela AK Parti yolsuzluktan dolayı, adam kayırmaktan dolayı eleştiriyoruz. Bakın evet bunlar çok yanlış şeyler ama bunların hiçbirisi farklı bir lider geldiğinde düzelmeyecek. Yine aynı şekilde yolsuzluk, adam kayırmaca maalesef olacak. Biz bu adamları eleştireceğiz. Biz bu adamları eleştireceğiz. Biz bu adamları darlayacağız. Yaptıkları hataları unutmayıp sürekli üstlerine bineceğiz ki yarın öbür gün iktidara geldikleri zaman aynı AK Parti gibi bu kadar fazla yolsuzluk yapamasınlar. Aynı şekilde şu anda Türkiye'de devletin yetkisi ve gücü çok fazla. Her şey devlete bağlı, kamulaşmış ya da yandaşlara peşkeş çekilmiş. Böyle bir ortam olduğu sürece kim gelirse gelsin AK Parti kadar fazla olmasa da yolsuzluk olur. Bundan dolayı devleti küçültmemiz yine bizim yararımıza olur diye düşünüyorum. Bunları böyle bir videoda anlatmak istedim. Aman yani dikkat edin. Eleştirdiğimiz, dalga geçtiğimiz koyunlara dönüşmeyelim diye. Ben en büyük problemimizin siyasilere karşı olan aşırı tapma içgüdüsü olduğunu düşünüyorum. Eğer bunu düzeltirsek diğer her şey de düzelir bence. Sonuçta bir millet hak edildiği gibi yönetilir. Siyasileri faydamız için kullanalım yani. Onlarla işimiz bittiğinde onları çöpe atmayı bilelim. Bu videoda kesinlikle hiçbir şekilde CHP'ye veya başka bir partiye oy vermeyin demedim. Oy verin, mutlaka verin, kesinlikle verin. Evet yani bana soracak olursanız Erdoğan'ın karşısındaki adaya kim olursa olsun oyumu vereceğim. Çünkü kendi halkına sürsük diyen bir cumhurbaşkanı istemiyorum. Ülkeye bu kadar fazla mülteci sokan, ekonomiyi kötü yöneten bir lideri istemiyorum. Yani kimse istemez, istememeli. Erdoğan'ın karşısındaki adaya oy verme sebebim adayın çok iyi, çok yakışıklı olduğu veya partisi harika olduğu için değil. Sadece 20 yıllık bir güç sarhoşluğunu sonlandırmak adına oyumu vereceğim.